Gebert Eşref'i.
Eşref, içeride yabancı birileri var. Silahlı olabilirler.
Eşref Rüya dizimizin yeni bölümünde izleyicileri oldukça hareketli gelişmeler bekliyor. Hikaye bu bölümde hem duygusal hem de çatışmalı anlara sahne olacak. Özellikle Dinçer'in Vedat'a adım adım yaklaşması, olayların seyrini tamamen değiştirecek. Aynı zamanda uzun süredir gizemini koruyan ihtiyar karakteri de yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. En çok merak edilen konulardan biri ise Kadir'in akıbeti. Normal şartlarda senarist ekibin Kadir karakterini öldürerek Eşref'in yetimlerinin başına geçmesini planladığı konuşuluyordu. Ancak Kadir'in izleyici tarafından fazlasıyla sevilmesi, bu planın değişmesine neden oldu. Kadir için artık bambaşka bir senaryo yazılıyor. Yeni bölümlerle birlikte Kadir, yetimlerin başında olmayacak. Yetimlerin gerçek babasının Eşref olduğu netleşirken, Eşref de yeniden işinin başına geçecek, Kadir ise yeni hayatını babası Hıdır ile birlikte kurmaya başlayacak. Bu süreçte Çiğdem ile olan yakınlığı da daha dikkat çekici bir hal alacak. Kadir, ilerleyen bölümlerde daha çarpıcı ve beklenmedik işbirlikleriyle karşımıza çıkacak. Öte yandan, iki bölüm içinde ihtiyarın tamamen sahneye çıkacağını söyleyebiliriz. Bu büyük savaşta Eşref'in yanında Hıdır da yer alacak. Ancak ilerleyen bölümlerde Hıdır'ın, oğlu Kadir ile arasını düzeltmek istemesi ve Eşref'ten af dileyerek hep birlikte aynı cephede buluşma ihtimali de güçleniyor. Eşref Rüya'da dengeler yeniden kurulurken, izleyiciyi sürprizlerle dolu bölümler bekliyor.